Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere tatlı yerine, tatlı isteği yerine yeşil elma ve kabakla hem yani açlık hissini çok fazla hissetmeden, yemek yemeden, başka şeylere, abur cuburlara saldırmadan elma ile kabakla hem tok tutacak hem de öğünümüzü geçiştirmek istiyorum. Bu şekilde 6'da 7'de yediğimiz için erken yiyoruz ve acıkıyoruz. Yemek yemek istiyoruz. O yüzden ben böyle yapıyorum ve gerçekten hem tatlı isteğimi gideriyor elma, hem tatlı isteğimi gideriyor hem de tok tutuyor. Ben bunu şimdi soyuyorum. Rendeleyeceğim bunları. 2 elma, 1 kabak. Ondan sonra bu şekilde sizlere sonra sunacağım. Arkadaşlar merhaba. Ben canım tatlı istiyor ve bu saatlerde yemek yeme isteğim doğuyor. Onu gidermek için ben bunu yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. 2 tane elma, 1 tane kabak. Öncelikle sırayla ben bunları şimdi rendeliyorum. Rendeledikten sonra üzerine koyacaklarım diğer malzemeleri de sizlere göstereceğim. Gerçekten hiç açlığınız olmuyor. Aşırı tok tutuyor ve yani hem de diyet açısından da çok iyi oluyor. 6-7 gibi yemeklerimizi yiyoruz. Havalar artık çok da geç kararmıyor, erken kararıyor. O yüzden 9 olunca ne yesek diye düşünüyoruz. İşte ben de böyle hem avutmak için hem tok tutmak için bu şekilde yapıyorum ve memnun kaldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, kabaklarımı rendeledim. Elmamı da rendeledim. 2 elmamı, bir kabağımı rendeledikten sonra karıştırdım. Bir büyük tepside onları harmanladım. Bir tane limonumu arkadaşlar sıktım. Şimdi birazcık bunun üzerine gezdireceğim. Birazcık bunun üzerine, çok güzel oluyor. Tam diyetimsi, hem de tatlılığı, elmanın tatlısı da geliyor. Üzerine birazcık tarçın arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. İyi akşamlar, afiyet olsun.